Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün kütüphane oynayacağız. Başladık hızlı bir şekilde. Arkadaşlar. Hmm, şimdi bakayım rakiplere. altmış iki. Yüksekler tamam. Yenilir miyiz? Bilmiyorum. Vektör.
Cover me!
Bak sekme oranına bak.
Reloading!
Elimden yapıyorum şu an.
Team match, let's go.
Adamlar uçuyor gidiyor.
The blue team has scored for the first time! Reloading! No mercy! Cover me!
Kilimi çaldı. üç numara var ya, o kili çaldı. Oha! üç kişi birden daldı. üç numara dedim.
Dead!
elli mermi.
Watch out! Nice shot! Reloading! Kill! No mercy! Killing spree for the blue team! Nice shot!
Arkalandık ya.
Clear!
Of, iki kişiler. Tam aa taramalı gitti benden. Hepsinin taramalıların hepsi bitti şu an benden. Benim elimde kalmadı.
Nice shot!
Şimdi taramalılar kalmadı. Şimdi ya bayağı bir sıkıştık. Adamlar elli kişi kaldı.
Cover me!
Oo, adamlar taramaya geçmiş.
Target down!
Enemy down!
Ya vuramadım adamlara ya. Adamlar çok hızlı dalıyor baksanıza. Of, ta en önden vurdu bak. Saçmalığa baksanıza.
Reloading!
Şimdi bak bak. Altta geçsenize gelin. Abi ben bu şekilde anlamda, anlamda demedim. Benim olduğum silahla gelin. Aa, Groza M dört on altı ile gelmeyin. Of ya. Shotgun'a geçti. Bak şimdi.
Cover me! Killing spree for the red team!
Shotgun'la şimdi adamları shotgun'la temizleyeceğiz.
The blue team is about to win! The blue team is unstoppable!
Gelin gelin. Hepsine vurdum bak.
Target down!
Uf, hepsinin canı az. Çok az çünkü.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hadi bir git ya. Ölümsüze bak ya. İki saattir vuruyorum bak.
Killing spree for the red team!
Ya ölümsüz. Ya adama vuruyorum vuruyorum.
Cover me!
Ya ölsene.
Reloading! Expired!
Ölümsüz valla. Ben oyunda adama bu kadar tabanca vurmamışımdır ya. Bu tabancayla botu bile iki üç mermide öldürüyorum arkadaşlar ya. Şuradan ben Allahu Ekber diye baskı yapıyorum.
Watch out!
Hadi bakayım. Bitti. Baba Pro kazandı. Oğlum o leveller ne ya? Bana ne yazar o leveller? Baba Pro. Hadi bakayım. O leveller hiçbir şey kardeş. Bak üçe dört geliyor, geliyorlar zaten. Gelsinler. bire dört gelin oğlum ya. Hiç sıkıntı ya. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha video like atıp abone olmayı unutmayınız. Yeni videolar gelecektir. Kütüphaneyle alakalı. Günde zaten iki tane video çekiyorum. Arkadaşlar. Hmm. Kulağına bir şey gelmiş. Bunları alak. Yeni ödülleri. elli aldık. Dükkandan motor almak istiyor. Ama bu neden beş seviye gösteriyor anlamıyorum şu an. Bak bak şu. Görün. Bundan iPhone veriliyor. Galiba hangi hangi telefon bu gözükmüyor da bilmiyorum tam olarak. Bende. Bir tane daha füze geçti. Buradan bir tane daha füze geçsin. Bir tane daha füzeyi yolladım ben. Hiç gelmiyor ya. Bakın bakın. Ne ne? Oo, şarkı açabiliyoruz. Oo. Oo, ben bunu seviyorum.
Easy win. Benjamins on my mind is Benjamins. Cause you need a gun, then some Benjamins.
Altında hiç gelmedi bana ya. Sağ ol.
Headshot is a hot, easy win.
Ne oluyor lan?
Benjamins on my mind is Benjamins.
Şimdi buradan çıkak.
Mesajlardan bunlar gelmiş. Bunları da bak arkadaşlar. Sileyim şunun mesajını. Şimdi geldi. O geldi. Şimdi sıra o kutuyu açmakta. Bakın. Bu kutuyu açacak şimdi. Ben bu kutuyu buradan yükseltiyorum. Bu kutudan zaten çoğunlukla göstereceğim. Bir şey gelme şansı yok bak oranı. Çünkü çoğu çok kötü. Ben o yüzden açmıyorum. Bir dahakine videonun aralarında açarım ondan. Şu neymiş? Hiçbir şey, bir saatlik ne oluyor ki? Hiçbir şey olmuyor zaten, boş ver. Arkadaşlar bu ödülleri alıp fişekleri bana atabilirsiniz popülerlik olarak. Şu fişekleri altı şapkaya veriyor. dört şapkaya veriyor. Benim altı tane var ama ben alamıyorum. Bitti süre. Benimki alacağım. Aldım zaten, alacağım kadar. Burada bir şey daha gösteriyor. Bir bakak. Neden böyle gösteriyor? Boşver, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone, kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.